Melina,
Ne oldu?
ne yapıyorsun sen gece gece?
Parka geldim.
Tamam. Gece gece Melina Hanım parka gelmek istedi.
Uy. Uy.
Dandiniko'yu söylesene.
Ben Niko, ben Niko.
Annesi şeker, babası...
Cibisini babası çeter, Dandiniko. Cibisini çeter, babasını çeter, Dandiniko.
Hayır. Dandiniko, Dandiniko. Annesi şeker, cinsini çeker, Dandiniko.
Dandiniko, Dandiniko. Anasını çeter, cibisini çeter, Dandiniko.
Aferin.
Babasını çeter, cibi, Dandiniko.
Kırmızıya da binmek ister misin?
Hı?
Hadi binelim kırmızıya.
Hayır, kırmızıya binmeyeceğim. Sallasana beni.
Tamam. Kendin sallan.
Bir, iki, üç. Bir, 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 bakayım.
Evet, evet öğreniyorsun. Tutuyor.
Bir, iki. Bak.
Hadi bir daha. Sıkı tutun.
Tamam. Tamam. Öğrenci oldum. Ben ayağımda sürüyorum.
Kimse parkta yok.
Size parkta yok.
Yavaş, hayır öyle olmaz. Bekle. Önce dursun. Durdur ayağınla. Ayağından durdur.
Dur, dur, dur.
Durdur. Evet, şimdi inebilirsin.
Dur, dur.
Bravo sana. Şimdi hangisini? Oo.
Şuna. Ona bineceğim.
Dikkatli ol ama.
Tamam.
Sıkı tutun.
Tamam. Tutuyorum.
Kayarsın.
Kayalım. Oh. Oldu. Tuttum anne. Oh. Kayamayım. Kayamayım. Oh. Şöyle küçük. Oh.
Az kala kayacaktın.
Aç kalkın.
Bravo sana.
Bravo. Anne sen hadi der.
Geliyorum. Bekle, öbür taraftan geleyim.
Oh.
Sıkı tutun. Hadi yavaş yavaş in. <laughs> Neden böyle iniyorsun?
İniyorum. Bu.
Gece gece Melina bizi parka getirdi. Hadi gel bakalım, kay.
Tamam. Kayacağım.
Hayır.
Sallanacağım.
Aşkım elin kayarsa düşersin ama.
Aha. Wee. <laughs> Böyle sallandım bir de wee kaydım.
Whee! <laughs> Evet.
Hadi şöyle yeşil de kayamayız.
Aferin sana.
Dört, beş, altı.
Çok güçlüsün sen.
Ben şöyle böyle böyle. Hadi.
Gel, gel salıncağa binelim, gel.
Tamam. Sandalye binmedi ben de. Ne diyor?
Nereden geliyor? Hadi yürüyelim, hadi gidelim.
Tamam.
Karanlık.
Bu evde dönüyor ama.
Tamam, hadi gidelim.
Ama onun için korku şey ben.